Merhabalar. Premier Lig'in otuz ikinci haftasında Everton ile Manchester United karşı karşıya geldi. Adada oynanan son beş maçta sadece bir galibiyet elde edebilen Manchester United'da Cristiano Ronaldo'nun maç sonu yaptığı hamle ortalığın karışmasına neden oldu. Portekizli süper yıldız Everton taraftarının telefonunu kırdı. Everton Premier Lig'in otuz ikinci haftasında Manchester United'ı konuk etti. Kritik müsabaka ev sahibinin bir sıfırlık üstünlüğüyle tamamlandı. Maçın ardından stadyumda ortalık karıştı. Cristiano Ronaldo rakip taraftarın telefonunu kırdı. İşte ayrıntılar. Alman teknik adam Ralf Rangnick yönetimindeki Premier Lig devinde kötü gidişat devam ediyor. Everton deplasmanında da Manchester United puan kaybetti. Manchester temsilcisi Premier Lig'de oynadığı son beş mücadelede rakiplerine sadece bir kez üstünlük kurabildi. İngiltere'de bir kanalda yorumculuk yapan Manchester United'ın eski yıldızı Wayne Rooney, Cristiano Ronaldo hakkında şok bir suçlamada bulunmuştu. Manchester United'ı canlandırmak için genç ve başarıya aç oyuncular lazım. Bu Cristiano Ronaldo değil diye konuşan Manchester United efsanesine Cristiano Ronaldo sert çıkmıştı. Manchester United'da sezon başında geri dönen ve iki yıllık sözleşme imza atan Portekizli bu sezon toplamda otuz dört maçta oynadı. Cristiano Ronaldo bu süreçte rakip fileleri on sekiz kez havalandırdı. Portekizli oyuncu takım arkadaşlarına ise üç asist yaptı. Cristiano Ronaldo'nun Everton maçı sonrasındaki görüntüsü ise dikkat çekti. Portekizli yıldızın bacağındaki kanama sosyal medyada gündem olmuştu. Everton maçının ardından soyunma odasına giden Ronaldo ile Everton taraftarları arasında gerilim yaşandı. Portekizli yıldız bir Everton taraftarının elinde bulunan telefonu vurarak yere düşürdü. Taraftarın cep telefonunun kırıldığı iddia edildi. İngiliz basınında yer alan haberlere göre ise Cristiano Ronaldo yaptığı hareketten dolayı pişman oldu. Portekizli oyuncu Everton taraftarını bir sonraki maça davet etti. Yaşanan durumdan dolayı özür dilemeyi ihmal etmeyen Ronaldo, iddialara göre bu saldırı sırasında tribünde yer alan bir Everton taraftarının cep telefonunu parçaladı. otuz yedi yaşındaki oyuncu Instagram hesabından yaptığı açıklamada bu davranışından dolayı özür dilerken söz konusu taraftarı bir Manchester United maçına davet etti. Portekizli futbolcu, karşı karşıya kaldığımız böyle zor anlarda duygularla başa çıkmak asla kolay değil. Yine de her zaman saygılı, sabırlı ve güzel oyunu seven tüm gençlere örnek olmalıyız. Sinir patlamam için özür dilerim ve mümkünse bu taraftarı adil oyun ve sportmenliğin bir işareti olarak Old Trafford'dan maç izlemeye davet ediyorum ifadelerini kullandı. Telefon yere düştükten sonra diğer taraftarlar olay sonrası Ronaldo ile dalga geçti. Sarah Kelly isimli bir kişinin Ronaldo'yu bir çocuğa saldırmakla suçladığı gönderi sosyal medyada viral oldu. Bunu söylediğime inanamıyorum ama Ronaldo, Jake'in telefonu elinde parçaladı. Profesyonel bir futbolcunun bir çocuğa böyle saldırmasına şaşırdım. Futbolcular haydut. O da bir baba. Çocuğuna böyle yapılsa ne hisseder diye yazdı. United taraftarları cumartesi günkü olaydan sonra Ronaldo'yu savunmak için hızlı davrandılar. Bazıları otuz yedi yaşındaki futbolcunun elindekinin telefon olmadığını ve tekmelerini tuttuğunu söyledi. Ancak Ronaldo'nun tekmeliklerinin çorabının içinde olduğu görülüyor. Everton mağlubiyetiyle birlikte elli bir puanla yedinci sırada kalan Manchester United ilk dörtte yer alıp Şampiyonlar Ligi'ne gitme hayallerini zora soktu. Önümüzdeki yıl Şampiyonlar Ligi'ne yer alabilmek için ligi ilk dört içerisinde bitirmesi gereken ancak dördüncü sıradaki Tottenham'ın altı puan gerisinde yer alan Manchester United son yedi maçta sadece bir kez kazanabildi. Önümüzdeki hafta Norwich ile karşılaşacak olan Ronaldo ve arkadaşları sonrasında ise şampiyonluk adayı Liverpool'a konuk olacak. Spora dair gündemde yer alan gelişmeler için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.